Ya şuraya ansiklopedi mansiklopedi ağır bir şey koyun yani. Biri takılıp kafasını gözünü yaracak.
Haluk'cum o halıya senden başka kimse takılmıyor bu evde.
Haluk Bey çok özür dilerim. Siz neden acaba işe gitmediniz? Yani bir şey mi var? Yoksa böyle Meltem Hanım'la baş başa kalıp romantik anlar falan mı yaşamak istiyorsunuz?
Emine sen bana istersen git çay getir.
Emineciğim böyle tarihi bir hatayı nasıl yaptın hiç anlamıyorum yani. Sence Haluk'un evde benimle baş başa kalıp romantik anlar geçirme olasılığı yüzde kaç?
Yüzde -1500. Hatta olasılıksız Meltem Hanım. Yaptığım bu tarihi hatadan dolayı da çok özür diliyorum. Bir daha tekrarlanmayacak.
Emine burada durdukça telafisi mümkün olmayan hatalarına bir yenisini daha ekliyorsun. Çayımı getirir misin?
Ya Haluk Bey, ben sadece sizin romantik olma ihtimalinizi düşündüm. Bu kadar.
Artık çayımı getirir misin?
Pek pek gidiyorum. Ya Haluk Bey, ben sormadan duramayacağım. Ya önemli bir şey mi var da gitmiyorsunuz işe?
Emineciğim, Sultanımla Rıza Bey aradı. Bizimle önemli bir şey konuşmak istiyorlarmış, onları bekliyoruz.
Amanin, ben de merak ettim şimdi. Ay şey demesin bunlar. Biz düğünü yurt dışında yapmaya karar verdik daha diye. Demesinler. Kız istemeye otobüsten gittiydik, artık Haluk Bey uçak kaldırır.
Muhabbetin bittiyse çayımı alabilir miyim?
Derler mi? Derler.
Allah, oturmuş burada senin çon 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 konuşuyor.
Haluk bana bak. Hakikaten uçak kaldırmamız gerekir mi?
Ya yok ya.
Ha?
Haydi Sultan Hanım, haydi geç kaldık da dünürlere, haydi.
Az bekle, geliyorum.
Ne yaparsın orada da anlamayırım ki.
Geldim, geldim da.
Ula saatin kaç olduğunu farkında mısın?
Farkındayım, ne oldu?
Allah Allah. Hadi hadi gidelim.
Tamam. Hii, dur, mutfakta bir şey almam lazım.
Ne alacaksın?
İçli köfte.
İçli köfte mi? Ula adamlara yapsaydın ya hamsi kuşu.
İçli köfte daha çok el mahareti ister. Onlara ne kadar sevdiğimizi, değer verdiğimizi anlasınlar da. Bekle.
Bu arada dünürler nerede kaldı ya? İşimiz gücümüz var, geç kaldık.
Gelirler biraz sonra. Biliyorsun gecikmek onların adeti.
Muhtemelen Sultan Hanım adamı böyle senin gibi dikmiştir kapıya. Böyle bekliyorlardır böyle.
Dönüp dolaştı gene bana geldi ya.
Sen de beni bekletiyorsun burada. Çıkamıyoruz bir türlü evden.
Ancak hazırlanıyorum Haluk, ne yapayım?
Hah bak al al.
Allah Allah. Ayrıca ben hazırlanıyorum, buraya geliyorum. Sen o kadar çok konuşuyorsun ki ben seni bekliyorum. Yalan mı?
Bak hala değil.
Sana Tuna. Ay çıldıracağım. Tuna da yok, yüzük de yok ortalıkta. Hadi aç Tuna. Alo. Meltemciğim. Ha. Ya Tuna'ya ulaşamıyorum. Hiçbir yerde yok bu adam. Nerede anlamadım ki.
Burada değil Gönülcüğüm. Ama ben haber alırsam sana mutlaka haber veririm. Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Ne olmuş?
Tuna'ya ulaşamıyormuş. Gönül de merak etmiş.
Sabah sporuna çıkmıştır.
Tuna Bey'in nerede olduğunu görmek için storylerden takip edebiliriz diyecektim ama en son dün gece koymuş.
Ya aman dırıldanıp durmayın, çıkar bir yerden.
Çıkar.
Meltem ben gidiyorum. Artık dünürlerle sen konuşur bana anlatırsın.
Hiçbir yere gidemezsin. Olmaz öyle şey. Çok ayıp. İnsanlar aradı geleceğiz dedi, bekleyeceksin.
İşim gücüm var kızım. Gelmediler.
Tamam gelirler birazdan Haluk.
Tamam sen bana anlatırsın.
Olmaz. Ya sen hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum çünkü sen nasılsa bana anlatacaksın.
Olmaz öyle şey Haluk. Bekleyeceksin. Haluk, Haluk. Oturur musun? Haluk.
Hah geldiler. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun.
Hadi geç.
Buyurun.
Bu ne?
Sizin için kendi ellerimle pişirdim.
Kusura bakmayın. Bekletmeden hiç haz etmiyorum ama benim karı bir türlü çıkamadı evden yine.
Oy Rıza Bey başlama yine daha. Uy başımın etini yedin. Yeter de boğaldım. Meltem Hanımcığım, sizin için kendi ellerimle içli köfte pişirdim. Herkes yapamaz ama ben tabii ki yaptım. Farklı yöre mutfaklarından yemekler denemeye bayılıyorum.
Elinize sağlık.
Ne demek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.